Herkese selam. Bugün masamızda Silikon Vadisi'nin ağır toplarından Y Combinator'un eski başkanı ve OpenAI'nın C E O'su Sam Altman var. Onun meşhur Startup Oyun kitabına, yani bir fikri dev bir şirkete dönüştürmenin yol haritasına derinlemesine dalacağız. Hazırsanız kemerleri bağlayın, başlıyoruz. Altman lafı hiç dolandırmıyor ve en başta acı gerçeği yüzümüze çarpıyor. Startup kurmak mı? Berbat bir şey diyor. Yani hani o filmlerdeki gibi parlak ofisler, anında gelen başarılar falan unutun gitsin. Bu sürekli bir stres, sonu gelmeyen belirsizlik ve devasa bir baskı demek. E madem bu kadar kötü, insanlar neden bu yola giriyor, değil mi? İşte asıl mesele de bu. Peki bu fırtınalı denizde yolunuzu nasıl bulacaksınız? İşte Altman'ın pusulası burada devreye giriyor. Dört tane temel direkten bahsediyor. Harika bir fikirle başlayıp bunu hayata geçirecek harika bir ekiple devam ediyorsunuz. Sonra insanların bayılacağı harika bir ürün ortaya çıkarıp bunu da harika bir uygulamayla taçlandırıyorsunuz. Kulağa basit geliyor, değil mi? Hadi detaylarına bakalım. Tamam, ilk durak harika fikir. Her şeyin fitilini ateşleyen o kıvılcım. Ama durun bir dakika. Sam Altman'a göre harika fikir dediğimiz şey aslında tam olarak ne anlama geliyor? Altman bize şunu soruyor. Peki bu senin ürününü kim umutsuzca istiyor? Bakın, beğenir veya kullanabilir demiyor, umutsuzca istiyor diyor. En iyi cevap ne mi? Ben. Eğer çözdüğünüz sorun en başta sizin canınızı yakan bir sorunsa doğru yoldasınız demektir. Çünkü o zaman müşterinin ne hissettiğini, ne istediğini herkesten iyi siz bilirsiniz. İşte şimdi size tamamen ters köşe bir tavsiye geliyor. Genelde ne düşünürüz? Keşke milyonlarca insan ürünümüzü şöyle bir beğense. Altman'ı diyor ki, tamamen yanlış. Bunun yerine sadece yüz kişinin ürününüze delicesine aşık olmasını sağlayın. Milyonlarca insanın e işte demesindense o küçük tutkulu grubun olması çok daha değerli. Neden mi? Çünkü o yüz kişi sizin için binlerce kişilik bir ordu gibi çalışacak. Ürününüzü her yerde onlar anlatacak. Fikrinizi herkesten saklamaya çalışıyorsanız muhtemelen bir şeyi yanlış yapıyorsunuz. Sam Altman'a göre gerçekten büyük fikirler ilk anlatıldığında çoğu insana ya saçma ya da zaten yapıldı gibi gelir. Düşünsenize, insanların, yabancıların evinde kalacağı bir web sitesi yapacağım. Airbnb'nin ilk fikri buydu. Kulağa ne kadar riskli geliyor, değil mi? İşte bu yüzden kimse çalmaz. Asıl olay fikri bulmak değil, o saçma fikri hayata geçirecek cesareti ve beceriyi göstermek. Evet, harika bir fikir buldunuz diyelim, süper. Ama bir fikrin tek başına değeri, inanın bana, sıfırdır. Onu gerçeğe dönüştürecek insanlar yoksa. İşte bu da bizi en kritik ikinci direğe getiriyor. Harika ekip. Kiminle yola çıktığınız, nereye gideceğinizi belirler.
Peki harika bir kurucunun D N A'sında ne vardır? Altman, süslü diplomalara, havalı okullara falan bakmayın diyor. Aradığınız şey çok daha temel bir özellik: durdurulamazlık. Yani duvarlara tosladığında geri dönmeyen, o duvarı ya yıkan ya da etrafından bir yol bulan kişi. Kararlı, yaratıcı, zeki ve işine tutkuyla bağlı. İşte bu kombinasyon o kişiyi durdurulmaz yapıyor. Gelelim belki de en önemli karara, kurucu ortağınız. Altman buna iş evliliği diyor ve inanın abartmıyor. Vereceği tavsiye de çok net. Sakın tanımadığınız biriyle bu yola çıkmayın. Daha önce birlikte çalıştığınız, iyi gününü kötü gününü bildiğiniz biri olmalı. Çünkü kriz anları geldiğinde, ki gelecek, birbirinize nasıl tepki vereceğinizi bilmeniz hayati önem taşıyor. Tamam, fikrimiz sağlam, ekibimiz kaya gibi. Sırada ne var? İşte şimdi oyunun kalbine iniyoruz. Harika bir ürün. Bütün o başarılı şirketleri düşünün, hepsinin ortak noktası ne? İnsanların kullanmaya doyamadığı, sürekli konuştuğu o muhteşem ürünleri. Büyüme hileleri, sosyal medya taktikleri, indirim kodları bunlar hep kısa vadeli dopingler gibidir. Etkisi bir süre sonra geçer. Altman'ın uyarısı tam da bu noktada. Bir gün şirketiniz o kadar büyüyecek ki bu küçük hilelerin hiçbiri işe yaramayacak. Sizi ayakta tutacak tek bir şey var. Gerçekten harika, vazgeçilmez bir ürün. Çünkü eninde sonunda en iyi büyüme stratejisi ürünün kendisidir. Peki o sevilen ürünü nasıl yapacaksınız? Cevap yine kulağa biraz tuhaf gelen bir tavsiyede saklı. Ölçeklenmeyen şeyler yapın. Ne demek bu? Şu demek. Otomasyonu, büyük sistemleri unutun. İlk on, ilk yüz kullanıcınızı bizzat tek tek elle bulun. Onlara e-posta atın, telefonla arayın. Hatta gerekirse yanlarına gidin, ürününüzü kullanırken omuzlarının üstünden izleyin. Ne istiyorlarsa onu yapın. Bu manuel çaba size milyon dolarlık pazar araştırmalarının veremeyeceği bilgiyi verecektir. Harika bir ürün yaptınız ve insanlar bayıldı. Tebrikler. Ama sakın zafer sarhoşluğuna kapılmayın çünkü işin en zor kısmı belki de şimdi başlıyor. O harika ürünü yaşayan, nefes alan, büyüyen bir şirkete dönüştürmek. İşte bu dördüncü ve son direğimiz, harika uygulama. Altman bütün o işletme kitaplarını, yönetim teorilerini bir kenara atıp her şeyi iki sihirli kelimeye indirgiyor: odaklanma ve yoğunluk. Odaklanma ne demek? Yapılabilecek yüzlerce şey varken sadece ama sadece o en önemli iki ya da üç şeye evet demek. Yoğunluk ne demek? O seçtiğiniz birkaç şeyi inanılmaz bir hız ve kaliteyle adeta bir takıntı derecesinde yapmak demek. Şimdi bir an durup düşünelim. Startupların ezici çoğunluğu neden batıyor? Rakipler mi, pazar koşulları mı? Cevap sizi gerçekten şaşırtabilir. Ve o cevap işte bu sayıda gizli. İşte sırrı. Startupların neredeyse tamamı rakip tarafından öldürülmez, kendi kendine intihar eder. Evet, yanlış duymadınız. Bütün o enerjinizi rakip ne yapmış diye harcamayı bırakın. Asıl düşman dışarıda değil, içeride. Kötü iletişim, yavaş karar alma, toksik bir kültür. İşte gerçek katiller bunlar. Gözünüzü içeriye çevirin.
Peki C E O olarak sizin işiniz ne? Kod yazmak mı? Pazarlama yapmak mı? Hayır, Altman'a göre bir C E O'nun sadece beş temel görevi var. Birincisi, geminin nereye gideceğini, yani vizyonu belirlemek. İkincisi, bu vizyonu herkese durmadan anlatmak. Üçüncüsü, o gemiye doğru mürettebatı toplamak. Dördüncüsü, geminin yakıtını, yani parayı bulmak. Ve son olarak her işin en yüksek kalitede yapılmasını sağlamak. Sadece bunlar. Tamam, dört temel direği konuştuk. Fikir, ekip, ürün, uygulama. Ama binlerce startup bu dört direğe sahipken neden sadece birkaçı başarılı oluyor? Başarıyı başarısızlıktan ayıran o ince çizgi, o yüzde birlik fark ne? Şimdi size hem kötü hem de iyi bir haberim var. Aklınızdaki o parlak fikir var ya, şu an dünyada en az bin kişinin daha aklında aynı fikir var. Evet, bu kötü haber gibi gelebilir ama aslında özgürleştirici. Çünkü bu fikrin o kadar da önemli olmadığını gösteriyor. Fikirler bir başlangıç noktasıdır. Hepsi bu. Peki o bin kişiden sıyrılıp kazananı kim belirler? Tek bir kelime: uygulama. Fikri hayata geçirme becerisi, kararlılığı ve inadı. Herkesin bir fikri vardır ama çok az kişi o fikri gerçeğe dönüştürmek için gereken o bitmek bilmeyen, yorucu, zorlu çalışmayı göze alır. İşte Sam Altman'ın oyun kitabının en temel dersi bu. Ve en sondaki asıl soru da bu. Siz bu işi yapmaya, bu oyunu sonuna kadar oynamaya gerçekten hazır mısınız?